Evet, selamünaleyküm. Koşuya falan geldik. Şöyle gösterelim çevreyi de. Sağ boş. Aslında bayağı bir yağmur yağıyor. Üstümde sırılsıklam oldu şu an. Bayağı sırılsıklam oldu yani. Koşuya geldik. Dedim bari şey yapalım. Eski videolara baktım bu arada. Ee, bakayım dedim hani nasıl duruyor falan. Yani bazı videolarda şey demiştim ki zaten öyle atıyorum ben. Hani anı olarak kalsın, amacımız YouTuber olmak değil falan demiştim. Hakikaten de birçok videoda zaten anı olarak kaldı bu arada. <coughs> Ben de işte şurada böyle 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 bir saat yürüyüş yapacağım. Sonra koşu yapacağım. Çünkü full sınavlarım vardı, stajım vardı falan filan. Çok uzun zamandır da video atmadım neredeyse. Şöyle göstereyim. Şimdi eski videolara baktım abi. Bayağı güzel anılar yaşamışız ya. Güzel şeyler görmüşüz. Tabii e, üzüldüğümüz birçok konular oldu. Daraldığımız, bunaldığımız, kavga ettiğimiz. Ama bir şekilde hayat geçiyor, gidiyor. Hayatımızı idame ettiriyoruz. Allah'ın izniyle. Bakalım. Şimdi şey soracaksınız belki de. Tyson. Tyson nerede? Pati nerede? Lucy nerede falan gibisinden. Onlar e, evde arkadaşlar. Tyson kendi yerinde kalıyor. E, Pati ile Lucy bizim evde. Tyson kendi bölgesinde kalıyor. Tyson'ı, yani Tyson'la bayağıdır ilgilenemiyorum. Yani çok uzun zaman oldu ilgilenemediğim. Bayağı uzun zaman oldu. Çünkü işte okulum var. İşte bu sene son senem, mezun senem, mezun olacağım falan filan. İlgilenemedim o zamanlar. O zamanlar liseye gidiyordum. Şimdi üniversiteyim. Üniversitem bitecek falan Allah'ın izniyle. Valla bakalım ya, hani yorulduk yani birçok konudan. Çünkü bayağı yoruldum yani. Hani şöyle söyleyeyim. Ee, bayağı stajıydı, cartıydı, curtuydu. Son üniversitede altı ayım kaldı. Hayırlısıyla derslerimi de vereyim. Geçeyim, gideyim yani. Çünkü gerçekten hani e, şey yapmayan insanlar şey diyebilir. Ya kolay falan, o işler öyle olmuyor maalesef ki. Kolay o de olmuyor.
Şöyle bir giriş yapalım dedik. <laughs> Hırkamı da şuraya astım ya. Ya bir su almaya gittim. O zamanlar çok çok az yağıyordu. Yağmıyordu bile yani. Yağıyor yağmıyor arası bir şeydi. Ya dedim ki hani suyum yok yanımda. Ee, kaç? dört lira falan vardı yanımda. dört lira falan vardı. Dedim bari gideyim bir şey alayım, suyu alayım dedim. Neyse gittim çıktım falan, hafif yağıyor. Çok da öyle bir şey yok. Abi bir gittim. Bir çıktım. Lan bir yağmur bastırıyor. Ama nasıl sırılsıklam oldum. Üstüm başım hep ıslak yani. Bak şu hep ıslaklık yani. Şu arkadaşım falan bekliyorum. O da gelsin. Şurada bir antrenman yapacağız yani. Ben uzun zamandır antrenman falan yapamadım. Hatta şöyle yürüyorum ki göstereyim diye. Uzun zamandır antrenman yapamadım ben ya. Çok uzun zaman oldu. Çünkü stajım oldu, okul, cart curt, hani sınavlar falan, hani kolay değil yani. Ya benim evime burası bir saat uzaklıkta. Hani yürüyerek gelsem bir saat, bir buçuk saat. Hani otobüste neyse ki bir on dakika, yirmi dakika sürüyor da. Uzak yani burası da evime. Ama burası beni mutlu ediyor abi. Ben burayı seviyorum, beğeniyorum. Ben bu videoları yine beş sene sonra, on sene sonra yine izleyeceğim. Diğer attığım videolar mesela iki bin yirmide, yirmi birde attığım videoları nasıl izliyorsam bunu da izleyeceğim abi. Ee, bunlar bana an olarak kalacak. Ee, hayatımla ilgili güzel gelişmeler olacaktır illaki. Onları da çekip atacağım. Şimdi şey diyeceksiniz ki ya işte kız arkadaşın yok mu falan. Ee, yok yani o oldu ama olmadı gibi bir şey yani. O çok karışık bir şey. Onu da anlamadım ben de. <laughs> Ama hayatımızı bir güzel idame ettiriyoruz. Hayatımızı devam ettiriyoruz. Sıkıntılar yaşasak da maddi anlamda, manevi anlamda bir şekilde hayatımızı götürüyoruz. İnşallah başarılı da olacağız yani. Ben buna inanıyorum. Hani başarılı olmak için zaten çalışıyoruz, çabalıyoruz. Bakalım abi. Hakkımızda hayırlısı olsun yani. Bayağı şey oldum. Görüyorsunuz video. Alıyorum böyle. Ya şöyle söyleyeyim. Hani kendimi geliştirmeyi, okumayı, gerçekten okul okumayı çok seviyorum. Kendimi geliştirmeyi, yükseltmeyi de çok seviyorum. Çünkü abi bak şöyle bir şey söyleyeyim. Bu hayatta okumadığın sürece bir bok olmaz. Affedersin. Affedersin diyorum. Bir bok olmaz insandan. Kendini geliştireceksin, edeceksin. Hani bak hayatın bak kaç yaşına geliyoruz, ediyoruz. Gençken bir şeyler yapalım ki ileride sıkıntı çekmeyelim. Anlatabildim mi? Valla bakalım abi, ben çok büyük hayallerim, hedeflerim var. Umarım ki gerçekleşir. Ee, eskiden mesela çok arkadaşım yoktu. Gerçi yine yok. Ama e, hep böyle videolarda kendimi anlatıyordum, rahatlıyordum. Yani yine böyle videolarda anlatayım kendimi, rahatlarım. Rahatlama seansı olarak görüyorum bu videoları. Bakalım sonra zaten bu videoları izleyince YouTube'da kendime geliyorum, stres atıyorum. Benim için de iyi oluyor.
Bakalım abi ya. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Göreceğim. Şeyi çok özledim. Tyson'ı çok özledim. Tyson'ı da video çekeceğim bu arada. Tyson'da bir video alayım. Ne yapıyor? Ne ediyor da. Şurası Mall of İstanbul. Bak şu, şurası var ya şurası. üç tane dört tane daire gibi büyük bina olan. Orası Mall of İstanbul oluyor. Bu sene Allah'ın izniyle inşallah İstanbul'da son senem. Umarım güzel hayallerim olur, gerçekleşir. Önceliğim tabii üniversitenin bitmesi. Önceliğim tabii üniversitenin bitmesi yani. Şu anlık e, ben böyle kapatayım şu anlık. Yine videolar çekeceğim, atacağım. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Bu arada, bu arada evet. Yukarıdan ses geliyor belki duy yukarıdan belki ses geliyor, duyuyorsunuzdur. Yağmur çok fena hızlandı. Evet. Yağmur çok fena hızlandı. Ses duyuyor musunuz? Oho. Bayağı ses geliyor ya. Baksana abi. Gözükmüyor bile artık orası. Oo, bayağı şey oldu. <laughs> Abi gözükmüyor. <coughs> Oo. Ohohoho. İnanılmaz. Görüyorsunuz. Bir başım döndü. Kapatacaktım videoyu. Yağmur hızlanınca şey yapamadım. Of of of. Abi. Duyuyor musunuz sesi bilmiyorum ama. Göz gözü görmüyor diyebilirim. Arkaya çevirin zaten anlıyorsunuz. Zaten göz gözü görmüyor. Yağsın abi, berekettir ya. Arkadaşlar orada antrenman yapıyor. Neyse arkadaşlar ben de kapatayım, aşağı ineyim. Ben de yürüyüş yapacağım tabi. Ondan sonra koşu antrenmanlarıma başlarım. Ondan sonra eve geçerim, dersimi çalışacağım. Yemek yiyip ders çalışırım. Ya yaza kadar böyle full ders çalışacağız. Pardon, ders çalışacağım diyorum. Yaza kadar full sporumuzu yapacağız. Yazın da inşallah Haziran'da, Temmuz'da mezuniyet belgemizi alırız. Hayatımıza artık başlarız diye düşünüyorum. İnşallah. Çalışacağız, yapacağız. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bugünlük yeni video böyle oldu. Böyle kapatalım.